Evet, bugün paspas temizliyorum. Yağmurlu bir cumartesi günü. Bunu daha iyi şey yapmak için şuradan biraz tutayım. Dünden beri paspas bekliyordu. Şimdi bunu güzelce fırçalayıp güzelce temizleyip sonra da bu yağmurlu havada kurumaya bırakacağım. Ya nasıl olacak? Neden paspas temizliyoruz ya? Böyle bir şey neden var? Ama pek de sorgulamamak lazım. Emir büyük yerden. Bu fırçayı da belki de 10 senedir kullanıyorum yani. Ne köleliklerime şahit olmuştur. Evet arkadaşlar, bekar da olsanız bir yerlerden emir geliyor. Bir şeyler yapıyorsunuz. Bundan kaçış yok. Evet, herkese mutlu hafta sonları.